Bulaşık makinesinin neden alt taraftan su kaçırdığını anlatacağız arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni bu görmüş olduğunuz pervanenin, önceden çıkartmıştım zaten, pervanenin bu aralarının açılması. Araları açıldığı zaman suyu makinenin içine değil yan taraflardan direkt kapağa vurduğu için ne yapıyor? Su kaçırıyor. Bunun tamiratını yapmak kolay. Telle buradan sıkabiliriz. Geçici bir çözüm olur. Ama bulaşık makinesi yetkili servislerinden bu parçayı da temin edebilirsiniz. Temin ettikten sonra da kendiniz zaten bu alt tarafa direkt takılıyor. Bu alt tarafa da direkt takılıyor. Taktıktan sonra herhangi bir kaçağı yok arkadaşlar. Tamirci çağırsanız direkt contalarını değiştirir. Genelde de contalardan değil, bu su atan fiskiyenin kenarlarının açılmasından dolayı ön kapaktan su kaçırır.